Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün parkur serisinin son bölümü ve en çok istenen şeyi yapacağım ve bu bölümü bitireceğim. Ve daha sonrasında arkadaşlar siz bu kısma komple erişebileceksiniz. Yani buradaki scriptleri böyle sonuna kadar alabileceksiniz. Tamamen serbest olacak yani. Ama bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bunu acaba video sonunda mı deseydim? Neyse tamam beyler, siz yapmazsınız. Siz videoyu izlersiniz. Anlarsınız. Evet. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Skip stage yapacağız ve artık parkur oyunumuzdan para kazanacağız arkadaşlar. Robux kazanacağız daha doğrusu. Ve skip stage açacağız işte. Beyler onun mantığı nedir? Skip stage. Bura birinci stage miydi? Aynen. Bura birinci stage. Dumi, Dumi gel buraya. Neredesin Dumi? Burada. Evet. Dumi arkadaşlar parkur yapıyor ama düşüp duruyor. Böyle düşüyor arkadaşlar. Burayı yapamıyor. Diyor ki ben diyor zenginim. Ben para vereceğim. Hop buraya geçmek istiyorum. O yüzden de biz ne yapacağız arkadaşlar? Dumi'nin Ladder Sass'taki değerini bir arttıracağız ve karakterini tekrardan spamlayacağız ve Dumi bu sefer bu kısımda doğacak ve artık ölmeden kolayca parkurunu yapmaya devam edecek. Şimdi Dumi tamam, teşekkür ederiz geldiğin için, gidebilirsin. Şimdi buraya açalım. Bir korktum ben de. Evet neyse tamam, sıkıntı yok beyler. Şu alt kısma biz sıkışırız ya, yazarız biz buraya yazarız, sıkıntı yok. Şimdi beyler ilk başta bir tane, tam ismi neydi unuttum gene ama şey oluşturacağız. Aynen Developer Products oluşturacağız arkadaşlar. Create diyelim. Bunu aynı şekilde siteden de yapabilirsiniz. Create dedikten sonra şuradan edit'e basıyoruz arkadaşlar. Buraya bir skip stage diyelim. Ve fiyat. 1000'den fazla yazamıyoruz mu? Yok, yazabiliyoruz. Her neyse. Neyse bunu arkadaşlar hadi biz ne yapalım, 15 Robux olsun. Çok fazla yapmayayım ki Dumi'nin parası bitmesin. Save dedik. Buna fotoğraf ekleyemiyoruz galiba. Buradan ilk kez ayarlıyorum zaten. O yüzden hemen sitesine gidelim o zaman biz. Şimdi beyler Create'e geliyorsunuz. Siz eğer oyunu gruptan yapıyorsunuz, Group Creation, My Creation'a da basabilirsiniz. Kendi gruptan yapmıyorsunuz. Şurada arkadaşlar benim yaptığım şey. Şuradan arkadaşlar çarka basıyorsunuz. Configure Start Play'e basıyorsunuz bir kere. Daha sonra burada Developer Products diye tekrardan çıkıyor. Biz burada oluşturmuştuk hatırladığınız üzere Roblox Studio'da daha demin, hemen daha demin. Ama fotoğraf koyulmadığını fark ettim. Keşke direkt gelip buradan oluştursaydım. Beyler aynı şekilde buradan da oluşturabiliyorsunuz. Aynı şekilde buradan Robux açıklama, isim ve fotoğraf. Şimdi zaten ben oluşturduğum için geleceğim skip stage açıklaması skip stage, resim olarak da biz ne koyalım? Var mı burada benim bir tane skip stage resmi? Yok. Evet, şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Evet, yok olmuş. Neyse beyler o zaman bir tane rastgele fotoğraf koyalım. Beta'yı koyalım hadi. Update dedim.
Şimdi beyler, bizim için önemli olan şey ID. ID'ye stüdyodan da erişebiliyorduk aynı şu şekilde, gördüğünüz gibi ID burada da var. Her neyse, şimdi alalım arkadaşlar biz bunu. Pardon, şurada edit yapmıyorduk. Şurada edit yapıyorduk. Daha sonra şuraya bir ID yazın. Beyler, şimdi Marketplace servisi kullanacağız. Aynı Game Pass'te yaptığımız üzere. Marketplace servis burada. Şimdi beyler, burada şöyle bir şey yok arkadaşlar. Products'ları satıldığında bir event alamıyoruz. Ama şöyle bir eventimiz vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle, aynen. Böyle bir şey vardı arkadaşlar. Bu event değil. Bunu anlatacağım arkadaşlar. Bu satılan şeyleri falan veriyor işte. Infosunu falan da veriyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bu biraz karışık konu arkadaşlar. Hatta o kadar karışık bir konu ki arkadaşlar. Burada Tags bile var yani, gördüğünüz üzere o kadar eski bir şey. Milattan önce kalmış artık. Ve aynen bu şekilde de satacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradan player istiyor. Products ID istiyor. Burayı yazmanıza hiç gerek yok yani. Şu kısmı yazsanız yeterli oluyor. Beyler, o zaman biz bir tane skip stage UI oluşturalım. Şuradan screen GUI oluşturalım. Bir tane de buton oluşturalım. Beyler, bu arada şu butonların size ile ilgili bir tane bilgilendirici video gelecek. Çünkü bu size'lar arkadaşlar, yani bilmeyenler için çile. Çünkü telefonda hayvan kadar gösteriyor. Ama burada bu kadar küçük bir şey. O yüzden bunlarla ilgili kesinlikle bir video gelmesi gerekiyor. Şimdi şunu skip stage olarak değiştirelim. Her neyse, yazım kötü yani, ne yapayım. Evet, şimdi beyler, biz bu satma işlemini lokal olarak yapabiliriz. Lokal daha çok kolayımıza gelir. Çünkü butona basarak yapacağım için lokal daha kolay olacak benim için. Şimdi script.parent.text buton nokta mouse one click connect function tamamdır. Şimdi beyler, ne yapıyorduk biz? İlk başta marketplace servisimize bağlanıyorduk. Local mps eşittir game nokta get service marketplace service. Şimdi mps neredeydi? Properties. Evet, burada ne istiyordu bizden? Oyuncu istiyordu. Biz lokal scriptlerde ne yapıyorduk arkadaşlar? Player eşittir game nokta players nokta local player olarak alabiliyorduk. Oyuncu istiyor değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum ama aynen oyuncu istiyor. Sonra da ID istiyor. ID'yi biz buraya kaydetmiştik. Virgül atıyoruz, ID yazıyoruz. Şimdi biz satma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi sattığında ne olacağına bir bakalım arkadaşlar. Fakat aynen buradaydı. Burada bir açıklaması var mı? Şu an ben görmüyorum. Evet varmış. Pardon. Product ID şimdi göstereceğim. Neyse, tamam, onu sonra anlatırım artık. Marketplace servise bağlanmış mıyız? Hayır. O yüzden şu eventlerim, servislerimizin arasına mps eşittir game nokta get service marketplace servisimizi ekleyelim. Tekrardan aşağı yuvamıza inelim arkadaşlar. Mps nokta neydi arkadaşlar?
Bu. Evet. Fakat biz bunu şöyle kullanıyoruz arkadaşlar. Eşittir fonksiyon. Bu arkadaşlar biraz garip bir konudur. Yani şu zordur arkadaşlar biraz bunu kavraması. Ben zorlanmıştım yani kısacası. Şimdi bize ne veriyormuş peki arkadaşlar bu? Direkt infosunu veriyormuş. Dediğim gibi çok eski arkadaşlar. Bu çok yani tics var arkadaşlar, yani tics, yani onu yazmaya değiştirmeye bile üşenmişler yani. Şimdi biz buradan products ID'yi ve player ID'yi alacağız arkadaşlar. If diyelim arkadaşlar. Hatta if silelim. Local info eşittir. Hayır, bir dakika. ID eşittir arkadaşlar. Info neydi arkadaşlar? Burada products ID. Kopyalayalım bunu. Şu script'te nokta olarak yazdığımızda arkadaşlar biz sattığımız şeyin, yani satılan şeyin ID'sine bağlanmış olacağız. Ve şurada şunu artık kapatalım ya. Hep yanlış şeye basıyorum. Player ID'sine erişebiliyoruz. Gördüğünüz gibi local player ID eşittir. Şunu da şöyle yapalım. Şöyle kafanız karışmasın. Tamamdır. Şimdi biz player ID'den oyuncuları nasıl bulacağız? Evet, şöyle bir şey de var arkadaşlar. Ya bunu for i virgül v olarak yapacağız ya da for i virgül v olarak yapacağız arkadaşlar. Ama dışarıda yapacağız. Nasıl? Fonksiyonu kullanarak. Şimdi ID'den oyuncu bulma diye bir fonksiyon adı verelim. ID diyelim. Şimdi ben fonksiyonu anlatmıştım arkadaşlar burada. İşte fonksiyonu tam olarak bu kısımlarda kullanıyoruz arkadaşlar. For i virgül v in parse game nokta players get children do. Parse'ı da anlatmıştım arkadaşlar. O yüzden anlatmayacağım. If v nokta user id eşittir id'den ne yapacaktık? Return v olarak return ettirecektik. Ve break yazamadık. Evet, doğru, tamam. Şüphe oldu. Tamam. Böyle yapalım arkadaşlar. Return ettirdik. Şimdi local player eşittir ID'den oyuncu bulma fonksiyonumuza burada bağlandık. Ve biz burada player ID'yi vereceğiz ki bu bize oyuncuyu versin. Şimdi biz verdik. Şu yukarılarda da arkadaşlar gördüğünüz üzere stage'lerimiz vardı. Stage value'si her bir arttığında ona göre stage alıyordum. O yüzden stage value'sini arkadaşlar biz bir arttıracağız. Şimdi if diyelim. ID eşittir bizim skip stage arkadaşlar. Şu kısmı çalıştıracağız. Player nokta leader stats sas nokta stage nokta value artı eşittir 1. Yaptığımızda arkadaşlar işlem bitiyor. Fakat biz bir arttıracağız ve karakterini tekrardan spawnlanması sağlayacağız. Biz bunu ya öldürerek sağlayacağız ya da tekrardan karakterini doğuracağız. Onun için ayrı bir şey vardı. Şu an nasıl olduğunu hatırlamıyorum. O yüzden anlatmayacağım.
Player nokta karakter nokta humanoid nokta health eşittir 0. Yani humanoid'in canını sıfırlayacağız. Ve karakter ölecek. Tekrardan respawn olacak arkadaşlar. Şu an bu kadar olması gerekiyor. Umarım son stage'de değilimdir. Son stage'deysem kendimi bilerek bir önceki stage'leri alacağım. Tamam. Üçüncü stage'deymişik. Skip stage'imizi kullanalım o zaman. Buy dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, aldığım anda dördüncü stage oldum ve beni öldürdüm. Ve oldu arkadaşlar. Şimdi ben dördüncü stage'im, beşinci stage yok. Ben eğer alırsam ne olur? 6 mı oldu ne? Nasıl yani? Garip, iki defa aldırdı. Tekrar mı aynı şey olacak bakalım. Oo, bir dakika beyler. Ufak bir hata çıktı sanırım. Ona bakacağız birazdan. Evet arkadaşlar, hatanın sebebini az çok anladım. Şimdi beyler, biz bu şey yazdıktan sonra en sonuna return ve şunu yazmamız gerekiyormuş. Yoksa yani bu bitmedi diye algılıyormuş ve tekrar tekrar çalıştırmaya devam ediyormuş. 2'ye katlanıyor. Her çalıştırdığında 2 oluyor, 4 oluyor, 8 oluyor. Öyle gidiyor. Şimdi beyler, ben bunu yazdım. Bunu neden yazdığımızı ben de tam olarak anlamadım ama bunu yazmamız gerekiyor. İlk kez ben de şu an öğreniyorum yani. Şimdi beyler, ben stage'imi 1'e eşitledim. Çünkü bayağı denedim çünkü. Skip stage'e basalım. 1 aldım. Ok dedim. Öldüm ve 2 stage oldu gördüğünüz üzere. Ve gördüğünüz gibi artık ikinci stage'im. Skip stage dedim. Buy now dedim. Bu sefer 3. stage'im. Tekrardan 4 katlanmadı yani kısacası. Bir kere aldı. Ve böyle böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışıyor. 4. stage'e geldim. Ve bu kadar arkadaşlar, yani çalışıyor. Evet beyler. Bu arada arkadaşlar, şöyle bir şey var. Onu da göstereyim ben size. Burada respawn time var arkadaşlar. Bunu 0 yaparsanız oyuncular öldüğü anda direkt spawn olur. Haberiniz olsun yani. Şu an arkadaşlar ben size bu oyunun linkini bırakacağım arkadaşlar. Siz bunu arkadaşlar uncopy log oyunlardaki gibi tıklayıp edit'e girebileceksiniz. Bir şey değiştirirseniz yani bir şey olmaz yani. Sadece sizde değişmiş olarak gözüküyoruz. Kapatıp açtığınızda yenisine eskisi gibi tekrardan olur yani. Sıkıntı yok. İstediğiniz gibi düzenlemeler yapabilirsiniz, alabilirsiniz, kopyalayabilirsiniz, yükseltebilirsiniz bunu. Bir sürü stage yapabilirsiniz. Şu an sorunsuz bir şekilde zaten çalışıyor. Herhangi bir sorun varsa bildirebilirsiniz. Düzeltirim. O zaman bir serinin daha sonuna geldik arkadaşlar. Diğer yeni serilerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.